Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda nüfus bakımından en büyük yirmi köyü küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. iki bin yirmi üç yılında açıklanan verilere göre resmi olarak köy olan büyük şehirler dışındaki illere bağlı köylerin sıralamasını göreceksiniz. yirmi. Şırnak Silopi Çiftlikköy üç bin yetmiş iki. on dokuz. Siirt Merkez Pınarca Köyü üç bin yüz yirmi beş. on sekiz. Şırnak Uludere Gülyazı Köyü üç bin yüz yetmiş beş. on yedi. Bartın Merkez Tuzcular Köyü üç bin yüz seksen dört. on altı. Yozgat Aydıncık Kazankaya Köyü üç bin üç yüz kırk dokuz. on beş. Yozgat Merkez Tayyip Köyü üç bin üç yüz altmış dört. on dört. Bolu Merkez Gölköy üç bin beş yüz yirmi bir. on üç. Artvin Merkez Seyitler Köyü üç bin yedi yüz yetmiş üç. on iki. Hakkari Derecik Gelişen Köyü dört bin yüz yirmi iki. on bir. Hakkari Şemdinli Korgan Köyü dört bin iki yüz yirmi beş. on. Iğdır Merkez Aşağı Erhacı Köyü dört bin iki yüz yirmi altı. dokuz. Hakkari Derecik Anadağ Köyü dört bin iki yüz elli dokuz. sekiz. Kırklareli Merkez Karakoç Köyü dört bin beş yüz seksen altı. yedi. Yalova Merkez Samanlı Köyü dört bin altı yüz seksen sekiz. altı. Ağrı Patnos Doğansu Köyü dört bin yedi yüz yetmiş. beş. Hakkari Şemdinli Altınsu Köyü dört bin sekiz yüz doksan. dört. Uşak Merkez Mende Köyü beş bin yüz elli.
üç. Elazığ Merkez Güneyçayırı Köyü altı bin altı yüz on bir. iki. Şırnak Cizre Dirsekli Köyü altı bin altı yüz elli altı. bir. Türkiye'nin en büyük köyü Karabük ili Safranbolu ilçesi Bostanbükü köyüdür. Nüfusu altı bin yedi yüz yetmiş altı kişidir. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.